Merhaba, kripto para piyasasında kartlar yeniden dağıtılıyor ve biz de bugün tam olarak bunu mercek altına alıyoruz. Peki, yol haritamızda ne var? Önce eskiye, yani bildiğimiz kurallara bakacağız. Sonra oyunu tamamen değiştiren o yeni oyuncuyla tanışacağız. Ve tabii ki kriptonun geleceğini şekillendiren yeni dinamikleri ve riskleri masaya yatıracağız. Haydi başlayalım. Bu yeni dünyayı anlamak için önce eskisinin neden artık işlemediğini çözmemiz lazım.
Bakın, yıllardır piyasa sanki saat gibi işlerdi, değil mi? Bitcoin'in o meşhur yarılanma etkinliğiyle her dört yılda bir zirve yapardı. Ama işte Grayscale gibi dev bir kurum çıkıp diyor ki, unutun o döngüyü, o tez artık geçerli değil. Bu gerçekten büyük bir iddia.
Eski düzenin yıkıldığının ilk ve en somut kanıtıysa kimsenin beklemediği bir yerden geldi. iki bin yirmi beşte bir kripto para performans tablolarını adeta ateşe verdi.
İşte tablo bu. Rakamlara bir bakın. B N B'nin yüzde yüz otuza yakın inanılmaz bir getirisi var. Yanında Bitcoin ve
Merhaba, kripto para piyasasında kartlar yeniden dağıtılıyor ve biz de bugün tam olarak bunu mercek altına alıyoruz.
Peki, yol haritamızda ne var? Önce eskiye, yani bildiğimiz kurallara bakacağız. Sonra oyunu tamamen değiştiren o yeni oyuncuyla tanışacağız. Ve tabii ki kriptonun geleceğini şekillendiren yeni dinamikleri ve riskleri masaya yatıracağız.
Haydi başlayalım. Bu yeni dünyayı anlamak için önce eskisinin neden artık işlemediğini çözmemiz lazım.
Bakın, yıllardır piyasa sanki saat gibi işlerdi, değil mi? Bitcoin'in o meşhur yarılanma etkinliğiyle her dört yılda bir zirve yapardı. Ama işte Grayscale gibi dev bir kurum çıkıp diyor ki, unutun o döngüyü, o tez artık geçerli değil. Bu gerçekten büyük bir iddia.
Eski düzenin yıkıldığının ilk ve en somut kanıtıysa kimsenin beklemediği bir yerden geldi. iki bin yirmi beşte bir kripto para performans tablolarını adeta ateşe verdi.
İşte tablo bu. Rakamlara bir bakın. B N B'nin yüzde yüz otuza yakın inanılmaz bir getirisi var. Yanında Bitcoin ve